Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Şehit yakınları ve gazilere yapılan ödemeler artırıldı. Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı'nca hak sahiplerine yapılan aylık ödeme miktarı 1500 liradan 2600 liraya, Ramazan ve Kurban bayramlarında verilen ikramiye 2000 liraya çıkarıldı. Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı'nca 15 Temmuz darbe girişimi, Beşiktaş'taki terör saldırısı ve Zeytin Dalı Harekatı sonrası toplanan şartlı bağışlardan hak sahiplerine yapılan ödemeler %73,33 artışla aylık 2600 liraya yükseltildi. Hak sahiplerine dini bayramlarda da ayrıca 2000 lira verilecek. Şehit yakınları ile gazilere maddi ve manevi destek sağlamak amacıyla 13 Temmuz 2019'da kurulan ve Mütevelli Heyeti Başkanlığı'nı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ın yürüttüğü Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı, 15 Temmuz darbe girişiminde, İstanbul Beşiktaş'taki terör saldırısında ve Zeytin Dalı Harekatı'nda şehit olanların yakınları ile gazi ve malullere aylık maddi destek sağlanıyor. Vakıf tarafından hak sahiplerine yapılan ödeme miktarı Nisan 2022'den itibaren aylık 1500 liradan 2600 liraya çıkarıldı. Ayrıca Ramazan ve Kurban bayramlarında verilen ikramiye, 1100 liradan 2000 liraya yükseltildi. Vakıf hak sahiplerine dini bayramların yanı sıra 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde de ek olarak bir aylık tutarında ödeme yapıyor. Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı'nca bugüne kadar hak sahiplerine yapılan destek ödemesi miktarı 104 milyon lirayı geçti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.